Merhaba strateji sever güzel arkadaş. Bu videomda sana Age of Empires Mobile'a başlarken keşke bilseydim diyeceğin on beş detay püf noktadan bahsedeceğim. Seni oyunda on beş adım öne taşıyacak diğerlerinden. Ah başıma gelenler, keşke şunu harcamasaydım, keşke şunu da yapsaydım, ben bunu bilmiyordum, ben bunu yanlış yapmışım gibi şeyler dememen için bu rehber videoyu izlemen yeterli olacak. Burada sana detaylıca düşündüğüm, üstüne gerçekten deftere notlar aldığım on beş detay püf noktayı sana bu videoda aktaracağım. Bu tarz rehber videolarıma destek olmak için beğeni ve yorumla bana destek olabilirsin ve teşvik vermiş olursun deyip oyun ekranımıza geçiyorum. Sihirli bir şekilde arka planımı kaldırıyorum ve rehber videomu anlatmaya geçiyorum. İlk bahsedeceğim detay ittifak penceresi ve ittifaka girme. Hızlı bir şekilde ittifaka girmek sizi oyunda çok adım öne taşıyacak. Çünkü ittifak üstünden e, sizin ittifakınızdakilerin, bakın kasabası merkezini yükseltmiş, ödül gelmiş. Yani eylemlerinden daha hiç etkinlik bile değil. Temel eylemlerinden bile çeşitli ödüller almanızı sağlayacak ittifak pe- e, penceresi. İttifakınız sayesinde ne kadar aktifse bu arada bu ödül katlanacak. En önemlisi yardım. Yardımlar sayesinde siz diğer oyunculara yardım ederek, siz yardım isteyerek tüm inşaatlarınızı, araştırmalarınızı hızlandırabileceksiniz. Bu da inanılmaz bir avantaj. Ve birçok etkinlik ittifak üstünden oluyor. Yani bu bir birlik oyunu. Nasıl Age of Empires'ların normal bilgisayar oyunlarında siz masa üstüne yukarıdan bakıp her şeyi yönetiyorsanız, Age of Empires Mobile'da siz o her şeydeki bazı elementlersiniz. O her şey ise ittifak oluyor. İttifak üstünden birçok etkinliği yapmanız e, gerekiyor ve ödüllerinizi katlıyorsunuz. Eğer aktif bir oyuncu olacaksanız oyun başından iyi bir ittifaka girmeniz önemli. Kendi seviyenize göre, güç puanınıza göre bakarsınız, ittifak ortalamalarına göre bir yere girersiniz hiç bilmiyorsanız. Biz de oyunun başından, oyun açıldığından itibaren zirveye oynayan bir ittifakımız olacak. Bakalım neler olacak diyorum. İkinci tavsiyemize geçiyorum. İttifak çok çok önemli. Yani kesinlikle boş da olsa katılın. İkinci de ise keşif penceresine şöyle bir gidelim. Bu keşif penceresi o kadar önemli ki. Bu arada benim bu e, beta'daki hesabım. Ben beta'yı başta oynamadım. Ondan dolayı tamamen videolar için oynadım. Öyle sakin bir hesap. Yani buradaki gibi yapmayın keşif penceresini demek için bunu dedim. Keşif penceresindeki her şeyi takip edin ve hızlıca yapın. Oyunda özellikle ilk hafta sizi inanılmaz öne taşıyacak şey keşif penceresi. Buradaki her şeyi hızlıca yapın. Çok ciddi ödüller alın. En öncelik olarak enerji harcıyorlar. Ee, buradaki keşifler, mesela antik harabeleri keşfet dedi. Böyle gidiyorsunuz buraya keşife bir gözcü gönderiyorsunuz. En önceliğiniz bu olacak. Zaten bu oyunda harita açık bir şekilde geliyor. Hani normal bilgisayar Age of Empires'larında olduğu gibi ya da diğer hmm, açık dünya mobil strateji oyunlarında olduğu gibi bulutları açma, böyle sis, savaş sisini açma gibi bir durum olmuyor. Keşif penceresi çok önemli. Aktif bir şekilde takip edin. Enerjinizi olabildiğince sıfırlayını da bu maddede söylemiş olayım. Ek bir madde bile e, söylemeyeyim. Sizin bir eylem puanınız var. E, bu eylem puanınızı dayanıklılık diye çevirmişler.
Her zaman sıfırlamaya, harcamaya çalışın. Özellikle bazı etkinlikler olacak. Barbar kes, şu bu ya da klanlarla beraber. Bunları her zaman enerjinizi sıfırlayarak yapın. Yatmadan önce özellikle sıfırlayın. Kısacası keşif penceresi sürekli yeni şeyler gelecektir yaptıkça. Her zaman yapılı olsun ve aktif bir şekilde kontrol edin diyorum. Burada üçüncü tavsiyemi söyleyeyim. Günlük görevleri zaten bu pencerede diye kesinlikle yapın. Buradaki son günlük görevde özellikle bir e, çağırma parşömeni elde ediyorsunuz. Çok değerli. Diğer ödüller de çok çok değerli. Yani basit günlük normal oynadığınızda ben de denedim. Yani beş dakikalık bir oynamada bile şu iki yüze gidebiliyorsunuz. O yüzden günlük görevleri her zaman yapın diyorum üçüncüde. Dördüncü ise yine pencerelerden biraz gidelim. Sefer kısmı var bakın şurada. Bakayım, ben engellemiyorum arayüzü. Sefer kısmındaki her şeyi her zaman yapın günlük. Çünkü arena oluyor, günlük hakkınız oluyor. Her zaman buradaki günlük ne kadar hakkınız varsa sefere o dönem neler geldiyse bunları yapın. Çünkü bunlar günlük haklarınız ve gelişmede gerçekten gerçekten çok çok önemli olacak. Sonrasında etkinlik takvimi, e, bu da bizim beşinci tavsiyemiz olacak. Etkinlik takvimini her zaman takip edin. Bu etkinlik takviminde bakın gelecek etkinlikler detaylarıyla yazıyor. Genelde dediğim gibi klan etkinlikleri çok önemli oluyor. Buradaki detayları her zaman tıklayın. Yapmanız gereken, meydan okumanız, dövmeniz gereken bir şey varsa bunları yapınız, ödüllerinizi alınız. Bazen saçma sapan inanılmaz ödüller geliyor. Hani oyuna pay to win denir tabi ama şöyle bir şey oluyor. Ya pay to win'cilerin bile böyle on binlerce liraya alacağı böyle bir etkinlikte ödül veriyorlar yani. Etkinliği yapana, aktif olana diyelim. Kısacası etkinlikleri takip edin. Etkinliğin yanında bakın şurada bir taç var yukarıda, tıklıyorum. O taçta dönüm noktalarını takip edin. Çünkü bu tarz oyunlarda açık dünya strateji e, oyunlarında ve Age of Empires Mobile'da dönüm noktaları var. Başta işte parçalanmış topraktan başlıyor. Yani bu dünyanızın ilerlemesi. Bu dünyanın ilerlemesine göre etkinlikler başlıyor. Klan olarak, kişisel olarak da bu etkinliklere dönüm noktalarından hazır olabilirsiniz. Yani etkinlik ve dönüm noktalarını takip edin. Altıncı tavsiyem, bir barbar etkinliği geliyor oyun başı. Bunu kesinlikle bir klana girin. İlk haftadan gelecek bu. Barbar kestikçe bu et haritada gördüğünüz boş boş elemanlarla savaştıkça size bir ödül verecek. Bu ödülden hem çeşitli ödüller alacaksınız hem de klanla beraber kesmeniz gereken bir barbar kazanacaksınız. Bunun da adı başta e, Davut etkinliğiymiş. Bu Davut Golyat var ya, o hikayedeki Davut'un isminden geliyor. Sonradan bunu Derik olarak değiştirmişler. Derik etkinliği. Bakalım globale çıktığında geri Davut olur mu, Derik mi olur? Ama Davut Derik etkinliğini ilk hafta hazırlıklı olun.
Buradan çık çık çık, bu altıncımızdı. Zaten yedincimize geçtiğimizde evet, şimdi hızlandırmaları her yerden kazanıyoruz etkinliklerden, oradan buradan hızlanma topluyoruz. Yedinciye geçtiğimizde hızlandırmalarla ilgili bir şeyler diyelim. Oyuna başladığınızda hızlandırma basmak çok zevkli gelecektir. Araştırma alıyorsunuz. Buradan hemen elime gelen bir araştırmayı alayım ki araştırmalarla ilgili de güzel bir e, tavsiyemiz var. Kaynaklarımı kullandım. Yükselttim. İşte ittifak yardımı istedim. Bakın ittifak yardımı hızlandırmayı kolaylaştırıyor. İlk tavsiye. Hızlandırma basmak her zaman güzel. Bunları hızlıca bitirebilirsiniz tabii. Bunun en büyük avantajı oyun başından en güçlü klanlara, ittifaklara yani girmenizi sağlayacaktır ve en güçlü ittifaklarda daha fazla ödül alacaksınızdır. Fakat İnşaat tamamlama etkinliği gibi böyle etkinlik geliyor, diyor ki sana yirmi inşaat tamamla, otuz inşaat tamamla gibi etkinlikler oluyor. İleri aşamada senin bu hızlandırmalar gerçekten ihtiyacın oluyor. Yani hızlandırmaları kullanıyor olsan bile her zaman cebinde hızlandırma sakla, bu tarz etkinliklerde geri sıfırlayabilirsin tabii ki. Yani doğru yer geldiğinde anlayacaksın diyorum ve hızlandırmalarını her zaman kasanın yarısını tut. Elmalarını bir anda sepeti tüketme. İki sepete böl. Yani birini harcayacağın sepet, öbürü etkinliğe sakladığın hızlandırmalar gibi düşünebilirsin şeklinde yedinci tavsiyeyi verdim. Sekizinci tavsiye çok değerli. Bunu arkadaşlarınıza yayın araştırmalarla ilgili bakın çok detay bir, e, çok güzel bir detay bilgi bu. Yani oynayan arkadaşımızdan tavsiyeyi birlikte konuştuğumuz, e, üstünde durduğumuz arkadaşımıza da teşekkürler. Araştırma nasıl gidilmeli oyun başı tavsiyesi. Çok değerli ekonomi ve ordu araştırması var. Bizim gördüğümüz en avantajlı gidişat Tier dört birliklerin açılması diyelim. Yani sizin burada ilerlediniz ilerlediniz birliklerde aşama dört birlikleri açtınız. Hop burada aşama dört. Bunu açtığınızda araştı, artık ekonomik araştırmaya yönelebilirsiniz. Yani başta full ordu gidiyorsunuz. Tabii, tabii sizin zevkiniz. Başta şunlarda birkaç dakika alabilirsiniz ama başta aşama dört e, orduya kadar gidin. Sonra araştırma iki diye bir, bakın burada şey var. İnşaat hızı iki, işte araştırma iki. Bunları alın ve durun. Geri full askere gidebilirsiniz. Çünkü burada kaynak koruma, köylerin üretimi. Tabii ki güzeller ama en kritiği bakın şu inşaat hızı araştırma hızını aldınız mı? Bebeksiniz siz. Geri hop orduya döndünüz. Artık ordudan ilerleyebilirsiniz. İleriki aşamalarda tabii ekonomiye kafanıza göre dönebilirsiniz ama ilk hedefiniz daha yüksek aşama asker açmak olacak. Yani aşama dört asker açtınız. Ekonomide de araştırma hızı iki, inşaat hızı o araştırmayı aldınız. Sonra geri askerden devam ettiniz. Ya bu müthiş bir araştırma sonucu bir tavsiye. dokuzda yine artık detaylara girmiş oluyoruz. dokuzuncu tavsiyemizde kıtalarla ilgili, birliklerle ilgili bir durum. Oyunda taş kağıt makas sistemi var dedim. Ee, ön tanıtımı daha önce izlemediyseniz bu ön tanıtım rehber videomu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Siz oyunda bir ana birliğe karar vermeniz gerekiyor. Mesela örneğin mızraklı oynayacağım diye bu bende e, Kaydetme diyelim, kazara aldık. İkinci birliğim. Mızraklıya karar verdiniz. Sizin ikinci birliğiniz, yani ben de şu an ikinci diye birinciye koyarsınız da siz. Hatta kılıççı diyelim, o yüzden kafa karışmasın. Birdeki benim kılıççım artık ana birliğim diyorum ben. Bir tane ana birlik seçmelisiniz ve komutanların yetenek puanları olsun. Ee, birçok geliştirme olsun. Yani sizin ana güçlü ordunuz bir tane olacak. Çok pay to win'cisiniz. Abi ben milyon lira basarım. Olsun abi, senin ana bir güçlün olsun, o milyonluk güçlü olsun. Çünkü bu oyundaki taş kağıt makas sisteminden dolayı siz dördüne gittiğinizde yapamıyorsunuz. Dördünün süper güçlü asker olması mantıklı da olmuyor. Birazdan anlatacağım. Yani toplama kıtası falan da ayırmak gerekiyor. Sizin bir e, en ideal sistemi size söylüyorum. Bu oyundaki birlik sistemi, birliği düzenlemeniz nasıl olmalı? E, birazdan komutanların da yetenekleriyle ilgili tavsiyem olacak. Bir tane ana, bu örneğin kılıççı oldu. Kılıççının antisine okçu. Yani sizin ana kıtanızın antisi okçu. İkinci de desteğiniz olacak. Sizin antiniz okçu olduğu için desteğiniz süvari olacak. Böyle gidebilirsiniz. Örneğin mızraklı sizinkinin. Mızraklının antisi kılıçlı. Yani sizin ana ordunuza karşı kılıççı kullanacaklar. Ona karşı işte siz bir de okçu destek kullanacaksınız. Yani bir ana gücünüz, ikinci destek gücünüz. Milyon yatırıyorsan abi bu ikisini geliştir önce. Diğerleri ise artık fazla askerlerinizi yayacaksınız ve toplama kıtası yapacaksınız. Bir ana kıta, ikinci ona göre destek kıtası ki bu illa şey olması gerekmiyor. İşte benim kılıççımı okçu e, counterlayacak. Ondan süvari. Hayır, komutan yeteneklerinin kombinasyonları var. İleride bununla ilgili rehberler çekerim. Şu an tam net değil. Global versiyon çıksın, yetenekler tam belli olsun. E, yoksa böyle Richard'la falan bazı tavsiyeler vereceğim ama bir global çıksın diye bekliyorum doğrusu. Bu tarz bir taktik gideceksiniz. Diğerleri toplama kıtası olacak ve toplama komutanları. Örneğin e, Yuan Xia bakın toplama yazıyor. Bunun yeteneklerinde zaten e, toplama yeteneği var. Diğerlerini hep toplama yeteneği üstüne gideceksiniz diyelim. Bu çok detay önemli bir bilgiydi. Pay to win'ci bile olsanız ya inanılmaz milyon dolar yatıracak bir balina bile olsanız bu tavsiyeye uymanızı öneriyorum. Aa, kaçıncı tavsiye olacak? onuncu tavsiyeye geçtiğimizde kıtalar sürekli toplamada olacak. Yani boştaysanız eylem puanı harcamıyor. Sürekli sahada toplama. Sürekli sahada toplama. Ee, bakın orayı topla, burayı topla. Hiç durmayacaksın. Topla da topla. Kaynakları döne döne topla. Çok mu birikti? Sen topla. O bitiyor. Sen rahat ol. O bitiyor. Yani özellikle bu toplama kıtaları zaten hızlı toplayacak. Yük kapasitesi de fazla olacak. Ama sen ana ordunla da toplayabilirsin. Boşta durmasın yani. Ana ordu diye şımarık gezmelerine gerek yok. Sen e, ulu bir komutan olarak boşta personel tutmayacaksın. Mesaisini yazacaksın diyorum. Toplamacılar için de yirmi beş seviye yeterli diye onuncu maddede küçük bir detay vereyim. Ayrıca komutanların yıldızı da önemli değil toplamada.
Ma mission est des plus essentielles, et je l'accomplirai au mieux du Très-Haut.
Bunu çok yanlış bilen varmış. Yorumlarla, e, yorumlarda falan görüyorum yabancıların bile. E, yıldız toplamayı arttırmıyor.
yirmi beş seviyede bir toplamacı için yetiyor. Ee, şu yeteneklerin işte daha fazla becerideki hani toplayıcı komutansa toplama yeteneğini alması için. Evet. on birinci tavsiyeye geçtiğimizde komutan geliştirirken yetenek puanlarıyla ilgili bir tavsiye. on birincideki tavsiyemiz şöyle önemli.
Ma mission est des plus essentielles, et je l'accomplirai au nom du Très-Haut.
Bir beceri puanınız var. Ekstradan yeteneklerinizi geliştirirken daha fazla beceri diyorsunuz. Burada bunları geliştirmede e, sizden parşömen ister. Şöyle yıldızını geliştirmede. Heh, bu destansı beceri parşömeni. Bunları harcamakta müthiş titiz olun. Pay to win'ci bile olsanız bulamıyorsunuz. Hani markette bile sınırlı satılıyor gibi düşünün bunu. Yani siz ne gideceğinize ve ne komutan gideceğinize gerçekten karar verin. Rehber videolar izleyin.
Ma mission est des plus essentielles, et je l'accomplirai au nom du Très-Haut.
Klanınızla tartışın. Diğer arkadaş genel chat'e yazabilirsiniz. Bunlar online sosyal oyunlar zaten. Ee, bunları konuşa konuşa karar verin. Örneğin mızraklı gidiyorsunuz. Jean, e, Jean, Jean of Arc mı gideceksiniz? Jean d'Arc. Yoksa e, hani nasıl bir kombinasyon yapacaksınız ve ondan hangi yetenek kombinlerini kullanacaksınız? Çünkü kam- komutanların beceri puanları aynı komutan içinde aktarılıyor.
Ma mission est des plus essentielles, et je l'accomplirai au nom du Très-Haut.
Ama bu parşömenlerde neyi geliştirdiyseniz o kalıyor. Şu e, tık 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 tık. Heh, şuradaki. Destansı beceri parşömeni. Ayrıca komutanlarda şu an inanılmaz gereksiz beceriler var. Örneğin müthiş bir hasar e, komutanında böyle bir support yet- destek yetenek oluyor ve hani hiç kom, e, bir gereksiz bir tuzak gibi, hani böyle yanlış harca gibi koyulmuş. Belki globalde düzeltilir ama neye beceri puanı, neye o destansı parşömen falan verdiğinize dikkat edin. İhtiyatlı, dikkatli davranın diyorum. Şimdi on ikinci tavsiyeye para yatırma ile ilgili detaylı güzel bir tavsiyeye geçiyorum. Dikkatinizi toplayınız. Para yatırmada ihtiyatlı olun. Dikkat edin. Pay to win'ci ben her ay beş bin on bin lira yatırıyorum bana koymaz demeyin. Neye yatıracağınızı bilin. Kampanyalar oluyor. Böyle yüzde beş bin kar gibi kampanyalar oluyor. Sen gidip pazardan direkt her gördüğün şeye tıklarsan hata yapmış olursun. Yine birazcık dikkatli ol. Neler çok daha fazla avantaj veriyor. Dikkatli ol ve pazardan hemen bir şey almana gerek yok. Mesela komutan şu anda tavernadan çıkarma, her biri iki bin gümüş istiyor çağırma. Müthiş yanlış ya. Ben zaten oyuna başladım. Mesela para yatırma çok fazla kültürüm yoktur. Böyle dozunda M M O R P G'lerden o da elimize alıştı. Dozunda bir yatırma. beş tane al. E, satın al ne diyor? iki bin. Müthiş yanlış. Çünkü kesinlikle bunun bir etkinliği gelecek ve yarısından daha ucuza, belki onda biri fiyatına bundan hayvan gibi alacağız bu tarz oyunlarda ve Age of Empires Mobile'da da Beta'da da bunu gördük. Ee, çark etkinliği geliyor. İstediğiniz komutan geldiyse çarka basacaksınız. Ee, küre etkinliği geliyor. Oradan ya böyle çok daha avantajlı, sizin cebinizdeki parayla çok daha avantajlı bu komutanları, bu detayları alabildiğiniz Etkinlikler geliyor. Ayrıca böyle harcama etkinliği gibi etkinlikler geliyor. Oralarda harcamanız paranızı avantajlı olacaktır. Yani param var, hemen yatırıyorum, alıyorum. İşte yüz bin lira yatırdım Hüseyin. Sen bin lira yatırdın. Nasıl benden güçlü olabilirsin derseniz abi ben paramı daha doğru yere yatırdım. Yani bununla ilgili bin bir tane masal var artık, hani böyle çocuk hikayeleri var artık işte. Birine ikisine elli lira vermişler. Biri bir liraya çok güzel ceket almış. Öbürü elli liraya kötü ceket almış falan filan böyle. Hiç şimdi onları tekrar etmeyelim. on üçüncü tavsiye geçtiğimizde hiç para yatırmayacak free to play'ciler için yine bir tavsiyem olacak. Free to play'cisinizdir, anlıyorum. Ee, ama şöyle bir şey diyeyim. Ben hiç para yatırmayacağım abi. Evet, ücretsiz oynuyorsun ama fark ettim ki sen günde sekiz saat sanki bu oyunu oynuyorsun. Ya bak kırk elli liraya müthiş avantajlı şeyler olabilir. Hani budur diye demiyorum. Ama ya bak bir yüz liraya şu inşaatçı paketi gibi. Hani yüzde on bin şey gelmiş etkinlik. Abi bir yüz lira belki vermek istersin be. Günde sekiz saat oynuyorsun sanki. Ha, tabii ki kimseye yatır demem. Ama bu huyun biz M M O R P G oynarken de insanlara biraz acı verdiğini de gördük. Bütün gün oyunda, gece gündüz oyunda arkadaş. Hayır, az çok bütçesi de el veriyor ya, elli yüz lira. Hani hiç veremeyeceksen anlarım. O herkesin kendi bileceği iş. Bedava da bu oyun oynanıyor ama. Ya sanki sen çok kaptırmışsın ve bu kadar emek ettiğin şeye bir elli yüz lira çok özel bir paket acaba gibi bir ben böyle gazı vermiş olayım eski bir M M O R P G olarak ama tabii ki herkesin kendi bileceği iş. on dördüncü tavsiyede imparatorluk parası da çarçur edilmemeli. Yine çok para yatıran biriysen de e, bakın o az önce gösterdiğim tavern örneği gibi çok yanlış yerlere harcanabiliyor bu imparatorluk parası. Yine daha doğru etkinlikleri bekleme. Bu çark gibi dediğim gibi bunların nasıl iyi para harcanır, nasıl pay to win yapılır gibi bir rehber, market rehberi gibi bir şey hazırlarım. Ee, başka yerlerden de yabancı kanallardan da gerekirse bulursunuz. Yani neye harcadığınızı bilin. Gümüş paranızı hemen harcamayın. Hele ki böyle, ya bunu artık söylemek istemiyorum ama vardır öyle bir arkadaş. Hızlandırmam bitti. Bas baba diye böyle bu, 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 bu diye hemen gümüş parayı hayvan gibi hani hızlandırma dümdüz almayın. Sakın. Etkinliği gelir yüzde bir fiyatına hızlandırmalar satılıyor paketlerde. Yani sakın öyle dümdüz gümüş paranızı çarçur etmeyin. Gerektiği yerde harcayın. Hatta biriktirin, yine böyle etkinlikler oldukça. Uf, şimdi basılacak etkinlik geldi. Komutan işte çark geldi, çurk geldi. Leonidas şimdi basmaz mısın diye etkinlik geldi. O zaman basarsın diyorum. Pay to win'cilere bile ben böyle anları beklemesini söylüyorum. Son tavsiyem V I P ile ilgili. Ee, bu tarz oyunlarda V I P önemlidir. Çeşitli bonuslar verir seviyeler arttıkça. Age of Empires Mobile'da da beta'da gördüğümüz değişir mi bilmiyorum. En önemli V I P seviyesi sekiz. sekizden sonra öyle paranızı çarçur etmenize gerek yok. Ya hemen sekiz olmanıza gerek var mı? Para yatıracaksanız evet ama yoksa hmm, çünkü e, bir etkinlik gelir yine, para harcama etkinliği. Bu tarz oyunlarda oluyor. Yani hmm, o imparatorluk parası harca etkinliği gibi. Onun en güzel harcanacak yeri burada pa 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 pat e, gümüş paranızı basıyorsunuz.
Benim e, tavsiyem sekizinciden öteye de öyle basmayın. sekizden sonra önemli bir şey vermiyor. sekizde en önemlisi böyle birlik eğitim kapasitesi, birlik eğitim hızı falan filan veriyor. sekizde araştırma hızı ve vali dayanıklılık veriyor. Bakın sonra yeni bir şey pek yok. Hastane kapasitesi falan tabii ki önemli. Bu üretimler tabii ki önemli ama yani fiyatın arttığını görseniz o size kalmış tabii. Şirketleriniz vardır. Basmak istiyorsunuzdur, o ayrı ama sekizden sonra bir durulabilirsiniz gibi bir V I P'ye de ben tavsiyeyi bulunmuş olayım. Video yirmi dakika maksimum olur diyordum ve yirmi dakika oldu. Aha da defteri kapatıyorum. Keşke bilseydim diyeceğiniz on beş detayı sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım bu tecrübeler faydalı olmuştur. Biz de e, çok fazla oynamış arkadaşlarla da istişareler ederek bu maddeleri sizlere çıkardım. Eğer faydalı bulduysan bir beğeniye basman, bir de yorum yapman destek olacaktır. Sabit yoruma bir bakmanı isteyeceğim. Orada da bu bahsettiğim şeylerle ilgili sana destek olacak güzel bir şeyler vardır deyip bu rehber videoyu da bitiriyorum. Ve ileriki rehberlerde görüşmek üzere diyorum. Stratejiyle kalın. Mobil telefonda bile olsa, Labo'da kısa bir sürede bile oynayacak olsanız stratejiyle kalın diyorum. Hoşça kalın efendim, gelecek videolarda görüşmek üzere.